Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız'dan yeni görüntüler, yeni paylaşımlar, en güzel ve en özel anları sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, güzeller güzel oyuncumuz en güzel fotoğraflarını Instagram sayfasında paylaştı ve bu mükemmel görüntüleri, mükemmel kareleri sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.